Acıdın mı Ahmet abime? Benim cız etti yüreğim. Ama ne gelir elden? Ha, bir müjdem var sana. Çekip gidiyoruz buralardan, biliyor musun? Bakalım sen de Hasan abini sevecek misin? Kıskanmak yok ama. Arif enişte, duymadım geldiğini. Neler oldu bir bilsen.
Biliyorum, uçuyormuşsun.
Ahmet abimin gittiğini de biliyor musun?
Duydum. Muhabbetinizi bozmak istemedim. Bülbül gibi şakıyordun az önce.
İçim içime sığmıyor.
Başka zaman olsa benimle bu kadar konuşmazdın.
Olmayacak şeyler söylersin de bana ondan. Ama bugün başka. Bugün dünya gözüme toz pembe görünüyor.
Demek çekip gideceksin buralarda.
Sultan ablam da istemiyor artık beni bu evde.
Gideceksin, öyle ya. Başka çaresi yok.
Gideceğim. Artık durulur mu?
Peki ben ne olacağım? Bizim canımız yok mu? O solucan bile nasibini aldı be!
Arif enişte!
Gel buraya diyorum.
Dur! Delirdin mi sen gene be?
Bizim canımız yok mu kız? Ha?
Yapma! Bırak!
Gel buraya.
Arif enişte! Bırak! Yapma!
Herkes iki can zannedince patlıcan mı?
Bırak dedim! Dur! Yapma! Yapma ne olur! Bırak!
Kimseye yar etmeyeceğim lan seni!
Yapma! Yalvarırım Arif enişte yapma! Arif enişte yapma! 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 Yalvarırım yapma Arif enişte!
Benim olacak mısın lan? Benim olacak mısın ha kahpe? Benim olacak mısın diyorum sana ha?
Bırak ne olur!
Benim olacak mısın ha?
Bırak!
Benim!